Herkese selamlar değerli dostlar, selamünaleyküm. Güzel bir havadan. Değerli canlar dostlar, bu sene hayvancılıkta gerçekten bizde çok kötü durumlar. Hayvanlarda çok aşırı ishal var. Danaları sürekli getiriyoruz götürüyoruz. Bakın şu dana beş altı gündür doğmuş, iki defadır götürüp serum takıyoruz. Bunlar, bunlar kendini kurtarmış durumda, hani ishal var ama şu kıvırcık, bunda durumu iyiydi şunun, durumu iyiydi. Bu da bugün ishal olmuş, hiçbir şey yemedi, böyle ilaç içirdim falan. Hani şu inekte de arkada var. Şuraya bakar mısınız ya? Daha yeni bakın şurada kan var şunda. Ben anlamadım ya, bunlar ne oluyor? Havadan kimyasal mı salgılıyorlar? Atıyorlar. Bazen insanlar diyor ki biz gülüyoruz gerçekten. Köyde hep bu böyle. Mesela biz başka bir yerde yayıyoruz. Bizim komşumuz başka bir bölgede yayıyor. Yani bölge farklı olduğu halde bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Hani desen ki ottan dolayı da o da başka bir yerde. Bunu bu tarafa aldık. Danaları çevirmeye alıyorum. Artık zorla şişeyle içiriyoruz. Acayip ya. Hadi kızım. Hadi. Geçen sene geçen sene böyle bir sıkıntı yoktu. Hadi kızım kalk. Hadi. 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 Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi. Şunları önden salayım. Diğerlerini bırakacağım. Hadi kızım. Hadi. Yani gerçekten sıkıntı ya. Hadi. Ya. Git gel. Şöyle şunları şimdi bırakacağım. Değerli canlar. Dur. Ya nereye gidiyorsun sen buraya, nereye? Sıkıntı sorun. Ya gerçekten uğraşıyoruz bakın. Tamam oluyordu başlarda hayvanı yeşile bıraktığım zaman ama kesilmesi lazım da kan gelmeye başlıyor hayvanlarda artık. Evet. Dur kızım mesela bundan şöyle ben çıkartayım değerli canlar. Aşağı kaçmasınlar. Tekrar döneceğim. Dur. Bunlar zaten şey olanlar. Kısır olanlar arkadaşlar.
Allah Allah. Hadi. Haydi. Gerçekten vallahi hiç iç açıcı değil değerli dostlar. Danalar, buzağlarda da sıkıntı yani. Hadi aşağı kaçmasınlar. Hadi. Hadi kızım hadi. Danaları buraya bırakıyorum değerli dostlar. Sonra tarlaya bırakacağım. O tarafa bırakacağım. Biraz alışsın. Hadi. Şöyle. Gerçekten sorun. O bir ilaç veriyor, o bir ilaç veriyor, o bir ilaç veriyor. Hiçbir şey ortada yok. Şimdi geleceğim biberonla böyle zorla emzirmeye çalışıyoruz. Tuz verdim de suya gidiyorlar. Çiçeklerle bizde eskiden arkadaşlar şuradan eskiden şırdan mayasının içine koyuyorlardı. Bakın şurada. Daha tabi bir sürü çiçek vardı. Yani o yüzden bu Erzincan tulum peynirinin lezzeti de güzel olurdu. O zamanlar doğal maya kullanıyorlardı. Şimdi hazır maya tabii ki kullanılıyor. İnsanlar uğraşamıyor. Buğday koyuyorlar demek mayalanmayı sağlıyor. Çiçekler. Bin bir çeşit çiçek. Ondan sonra şırdan. Şırdan demek ki ben de bilmiyorum şırdan ne özelliği varsa. E, tamam buğdayı anlıyoruz. E, mayalanmaya sağlayan şey o şırdan demek ki işte nereden bulmuşlar, nereden çıkarmışlar işte. Her şey her, her şeyi getirmiş değerli dostlar. Bir şeyler bir şeyi getirmiş. Yanılma, yanılma, deneme, ölme. Şu mantar olaylarında mesela bilmem ne olaylarında bitkisel çok insanlar ölmüştü. Bu Şşş. Hayır. Hayır kızım. Hayır. Bu da durdurma tekniğiydi. <laughs> Böyle yavaş yavaş gidiyorlar. Enişte gidecek, ben de gideyim o danalarla uğraşayım. Zorla morla süt emzirelim. Sıvı kaybı oluyor. İlaç verdik sabah. Ya. Ama gerçekten bu sene sıkıntı ya. Ne güzel ineklere vermiştim. Düğe müye uğraşıyorduk işte ya. Tekrar ineğe döndük. Başımıza iş açtık ya. Vallahi.
Bunlar yavaş yavaş gitsinler nereye doğru. Evet değerli dostlar. Şimdi buraları yıkadık, ilaçladım. Burayı zaten kireçlemiştim mikroplara karşı. Öbür dana biraz iyi de bu son dana, doğan dana. Buraya şimdi yine ilaç içirdim. O da düzelirse kurtardık arkadaşlar gerçekten. <laughs> Bu çok şey ishal ishal baya. Veteriner de bir şey yapamıyor. Daha yeni götürdüm, serum taktım. Buralar da hep ilaçlandı şimdi. Kapıdayım böyle uğraşıyorum. Danalar da buraya bırakmıştım da içeri geçmişler tekrardan. Değerli dostlar böyle. Bu arada bizim şimdi şeyler, direkler yenileniyor. Bu hatlar hep birbirine değiyordu. Elektrik de sürekli gidiyordu. En son bizim burayı yaptılar. Bütün köyler bitmek bitti geçen sene. Şu eski teller var, tek tel. Eski teller birbirine çarparak bütün her tarafta şase yaptırıyor. Şimdi daha yeni değiştirdiler. Ama yine Hana hatta bize gelen taraf orman içinden geliyor. Orada ödenek yokmuş. Sene, iki sene sonra değiştireceklermiş. Öyle gidiyor işte. Ay. Danalar burada alışıyor. Alışsınlar, ondan sonra da şu arka tarlaya bırakacağım. Değerli dostlar, ahırdan çıktık geldik. General Tito'nun yanına oturduk. General Tito, kaymakam sana ne dedi kaymakam? Kaymakam Bey sana ne dedi?
Ama o ki benim kaymakam aradı, şey, Mara, Maraş'ta aradı ya, Köksal Bey.
Yok. Yok sana ne dedi sana? General Tito he.
Ha General Tito dedim, dedim General Tito. <laughs>
<laughs> Güzel isim takmışım ama kaymakam Bey bile General Tito. Ne dedi sana?
İşintene işinte.
Vali Bey.
Ee, ne dedi sana? O komünist mi dedi?
Bana komünist dedim, komünist faşisten daha iyiydi. <laughs>
<laughs>
Valla işint, işintene.
Takılıyor.
Bakın he. Mete sayma.
Teverkir.
Ama herkes tanıyor şimdi General Tito'yu.
Şimdi dairelere gidiyor biz.
Tito hu nekir hene hu kirin.
Ha.
Labi o işte beni aradı şey, özel idare de aradı.
Ha.
İnsan da bak telefona.
Doğru. Remzi amca sen tanımayan mı var? Allah seversen.
Maraş'ta, Maraş'ta aradı.
Ha.
Buraya davet ettim getirdim.
Ha.
Bir de müftü gelmişti.
Şimdi abi biz şeyle Remzi amcayla şey gittik. Neydi?
Tapu dairesine.
Tapu dairesine gittik.
Bir de nüfusa.
Ta, ha, tapu müdürü dedi ki Orçul Belediye Başkanı geldi. <laughs> Orçul Belediye Başkanı geldi. Diyor ya birine demişim ki o, bu sana seni sormuş demiş, kim demiş bu Orçul Belediye Başkanı demiş ulan nereye ya?
<laughs> Kanuna karıştı.
<laughs>
Karısına söylemiş ya.
He,
Ama şeye gittim, işte benim adam gitmiş ya.
he.
Şeye gitmiş.
Remzi amca, damadınla aran nasıl, damadınla?
Konya'ya gitmiş. Aramız idare eder öyle giderse.
He.
Ben çok belli olmaz ya sizin bu tarafta belli olmaz.
<laughs> Ahırlarına şimdi çöktük, aldık.
Ona hak ettim.
<laughs> Şimdi sıra geldi eve.
Sen.
Ama eve de ver kurtul.
Ya ben abi idare edelim. Biz nerede kalırız? Evimiz olsa <laughs> olur.
Sen öbür eve de kal bunu. <laughs>
Ben bir tane miktar yiyeyim o gün. Şuraya gel onun, o senin miktarını iyiymiş. Ver bana.
He. He.
Ha, Apo'ya ver. Bundan sonra dedim oğlum ben cıplak mı eve gideceğim?
<laughs> Onur efsane ya Onur.
<laughs> Ben cıplak mı eve gideceğim?
Vallahi öyle de nerede dostlar geldik. Ağrı işte yorulduk, Remzi amca da bize.
General Tito'nun köşeye çöktük, yapacak başka bir şey yok.
Ee, ya aynen aynen ne yapacağız?
Başka bir şey yok ya. Ben diyorum kimse güvenmiyor, sen hala lafımı inanmıyorsun.
Doğru söylüyorsun.
Ha geçti ama o yirmi yedi sene önceydi.
Ee, ee, yakında bak öyle buna böyle kağıt mağat imzalamayasın ha, getirir seni kandırır mandırır, dikkat et abi.
Bana tehlikeli.
O, bu senin damat tehlikeli abim ama.
Ben, ben sana şükür dedim ya.
<laughs>
<laughs>
Aynen.
Bacı kim ne?
Oğlum ben.
Hemen zaman.
Yani bana yana. Ona şükür.
Ya kardeş hepsi bir olur mu?
Ha ha
Vallahi billahi.
He.
kardeş bir oğlum.
Sen ne kadar, sen senin ablana bilmiyorsun.
Ha ha ha.
İşte böyle Feyzat'ı konuşuyor ben razıyım.
He.
Khara.
Ben bir taneyim abi
Yani çünkü peki
Ha doğru söylüyorsun.
Orçul'da değil mi? He.
baki te ruh khara tika pe dikani.
Ne bakın ne?
E, ne alakası var? Remzi amca adamı tanımıyor musun? seksen yaşında adam. Öyle değil mi? Sen de Ulan sen bu kaynanaya ne veriyorsun? Ne diyorsun? Bu hemen seni savunuyor.
Geçti hemen.
He? Remzi amca. Hemen nasıl damadını savunuyor gördün?
Güvenmiyorsun da hiç kimse.
Ha not.
He.
Ne karıya ne ona ne.
Baki titok na ku kadar sara
<laughs>
Adamı
pele şimge men noni titok çuvetne.
Allah göstermesin Mete Sayma.
Allah gecinden versin diyor.
boşuna mı Allah, boşuna mı Allah çağırıyor?
He. Allah senin ömründen alsın titresin. <laughs>
Bak, bak, boşuna ben Allah çağırıyorum.
He.
Ha.
Bana buna boşuna.
He, Remzi amca yedi yirmi söz.
Bondke bada. Bondke.
Remzi amca burada Allah göstermesin bir şey. Ben burada av kapıları kilitlerim.
Gidersin.
Giderim lan burada.
Güveçini alırsın gidersin.
Araşamayız kimse. Ama yok belki bu arkada alır kullanır ne yapar bir şey yapar bilmiyorum.
Bu da gelmeli canın ne ki bacı canın nalini.
Canı ne işi var ki burada?
Can ne ne işi var o
Can ne iş var adam?
Canı işte bir nalini ki babacı var bro.
okuluyor bilmem ne. Gelir gelir.
Altı altı.
Hadi.
He he Remzi amca yok, Remzi amca Allah yokluğunu vermesin.
Ne geldi? Geldi burada yapacağım.
O beni ne ne hatta hatta
Bavala duygulandırdı beni. Mete Sayım hele dur ya. Daha Allah uzun ömür versin ya.
Bizim evde sabah öğle akşam dua ediyoruz bir şey olmasın diye generala.
He he he.
Daha ne yapak şimdi?
Yok çocuklar da
Kalk da
Sekiz,
kıymetli ama Remzi amca ayrı.
onlar yeter bana.
sekiz kişi birden dua ediyoruz.
He.
Generala bir şey olmasın diye.
<laughs>
Şimdi, şimdi muhabbet ediyoruz biz şimdi.
Hocamız söyler general. <laughs> Kayınçolar güvenilmez.
Şimdi arkadaşlar şaka.
Biraz sakatlar.
He. Şimdi arkadaşlar benim kullandığım ahırlar buralar hepsi, yani kullandığım ahırlar buralar hepsi Remzi amcanın.
Şimdi ben Rafet'e o bizden muhabbet ediyoruz, Yedi Tuncay'a demiş.
He, he. He.
Çocuğu gibi dedi. Ya dedi sen adama ne yapıyorsun? Demiş senin bu baban çok. Nerede baba buldun? Çok efendi bir adam. Gel
He.
Nerede bu da?
muhabbet edelim.
Ama ba
Evet.
He.
İro tangi değişik bir.
Yo yo bugün derdi hayır.
Hani mani xa kavi çakar buna nizam çima. Ravar nadı bu.
Kalim ne dedi?
Ha bela turgay.
He.
Hakikaten şahane ne?
Yok yok sen oradan yandan baktın şimdi.
Yo yo.
Deme
Allah Remzi amca uzun
Sen yanında
deme ser bir çava.
uzun ömür versin.
bakma, bu yanında bakma bundan sonra.
Allah uzun ömür versin. Ben de sana gerekirse yeter bir gibi de bu yani biraz <laughs> senden birkaç sene alsın da versin.
Ha, o dünya ben de beğendim. <laughs>
<laughs>
Sen o dünyana,
Amin diyor.
Amin. <laughs>
sen o dünyana ben de beğendim. Ha.
Değerli dostlar tabii şaka yapıyoruz. Remzi amca bizim sevmiyoruz. Mete Sayme'yi de seviyoruz.
Tabii bir dakika ben
Mete Sayme damadını tutsa bile seviyorum.
Tak samış ki biz doğru telefon dıkı bizim Turgay da.
Ya Turay dedi ha.
Turgay daha doğru telefon kır.
telefon olmaz.
Mesela
Kızmış sana kızmış. Ameliyat olduğunda aramamışsın ya.
Xavaramiz ne se se dolma hatoyda no beharım.
aradım ya seni ben geçmiş olsun dedim. Geçmiş Turay'ı ben aradım kaç defa evde yokum, evi bilmiyordum ben tarif ettim.
Ya bu tutarım ya bu bir tutarım ki.
Ha.
Çünkü hat marif değil, ne zaten, nasıl ne?
Tamam Mete Sayme. <laughs>
Hasata tarif de
Goblay çima hatır.
He.
Turaki.
Goblay kadanak mexdod saniye.
Tamam. O biliyordu.
Ezme ki o.
Evet değerli dostlar.
Bir dakika sen.
Şu
Heh, ablası gitme bu tarafa.
<laughs>
Hasta o.
bizim şey nerede? Ufaklık.
He?
Kıvırcık. Kıvırcık nerede?
Yatıyor orada.
Ha. Arkadaşlar bu hemen de bunu biberonla vereceğiz. Zaten şimdi emiyor. Bu düğeleri kısırlar öbür tarafa aldık çevirmeye. Göstermiştim size. Şu da şimdi o da emiyor.
Avrupa'da veteriner getirdim.
O bunun yavrusu. Bakın danalardaki ishalı görüyorsunuz. Vallahi bugün hep ilaçladık ilaçladık. Bunun sütünü, eki ineğin sütünü vereceğiz ona. Şimdi biberonu koyalım. Birazdan da iğne yapacağım hepsine.
Ya Avrupa'da özel veteriner getirdim.
İneklere. Ha.
Avrupa'da özel getirdik veterineri.
He.
O yüzden hepsi hasta malın, hepsi hasta.
İşte ben iyileştireceğim, siz hasta etmişsiniz.
<laughs> İnşallah.
<laughs>
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun abi? Bu ishal konu, ishal konusunda.
Ama bu, bu, bu konu hakkında güzel bir çözümüm var.
Ha.
Onu uygularsak bir hafta içinde mal hepsi kendine gelir.
Hepsini satarsak kurtuluruz. Çözüm bitti.
Çözüm, kökünden çözüm.
Çözüm ne şu işten.
Çözüm kamyona bindireceksin, yollayacaksın.
Satıyoruz kurtuluyorsun.
<laughs>
<laughs> En kısa çözüm. Ondan sonra otur aşağı.
Kolay çözümü sundum ben böyle. Arkadaşlar kendisi, arkadaşlar ikisi de abim. Bir, birbirimize benziyor muyuz acaba?
Ka ka ikimiz kadraja girelim ikimiz de.
Siyah beyaz.
Çok şükür hiçbiri de sana benzemiyor. <laughs>
<laughs> Bana zaten kimse benzeyemez abi.
Evet, sen, sen
O tek tek, o sen.
Tek.
sürünün tek erkeği. Yedi sene çiçek emdin onun için.
<laughs> Arkadaşlar yedi sene emmişim ben.
<laughs>
<laughs> Ondan da anne anneme bakan da benim işte, bana kaldı.
Dayı da. E işte çok sen sütü sen yedin.
Keşke, keşke sen emseydin.
Ben bir sene emmişim lan. Bir sene sonra hastalanmışım da emmemişim.
<laughs> Sana da çok bakmış abi.
Yok bana kimse bakmadı.
En çok buna ver, baktı, en çok da seni emzirdi. Bak görüyorsun işte.
Ya ne bakıyorsun? En çok ben, en çok ben hep gurbetteydim.
<laughs>
Ben o nasıl baksın?
Olsun olsun.
Bana bak.
Ee,
Küçükken ufak bir rahatsızlık geçirdiği için çok titriyordu annesi üzerine.
ee, bal mal çok veriyormuş ha.
Evet.
Fena.
Evet.
Ben, benden eksilttiğini ona verdi.
Ya.
Ondan sonra hepsini sana verdi.
Ee, işte.
Onun için bunun kafası kel oldu.
Ee, baksana döküldü vitaminsizlikten hepsi işte.
<laughs>
Onun için yaşlı gözüküyor. Aslında ruhu genç.
Ee, aynen. Evet şöyle geliyor şeyler bakın. Bizim kısırlar falan. Diğerleri de geliyor. Şimdi şunlara da iğne yapacağız. Ondan sonra ha o
Bir tane kaldı ha.
Ya işi hepsini.
emiyor ya. Arkadaşlar eke ineklerin danaları şöyle gireyim anlatayım size de. Şimdi şu var. Eke ineklerdeki danalar mesela, bunun danası hiç hastalanmaz arkadaşlar. Bunun danası bu zaten ikinci doğumu. Bunda da bir sıkıntı yoktu. Bu düğelerin doğumlarında sürekli sıkıntı oluyor. Normalde yedinci ayda bir iğne var vuruluyor. Biz, hani biz geçen sene hiç tutanak tutmadık. Karışık yiyorduk. Bu sene hep tuttuk. Yazdık. yedinci ayda bir iğne vuruyorsun. Danalarda bir sıkıntı olmuyor. Yani çoğun düzelmeye başladı mesela. Bu bugün rahatsız da biraz düzeldi. Ama şu yeni doğanda hala ishal kesilmedi. Bir sürü şey, bütün metotları da deniyoruz. Serum, veteriner. Buna, bu bugün bu da bayağı kötüydü. Sabah emledi ama öğleden sonra emdi. Şimdi de biraz emdi. Yani şimdi bunun sütünü alacağız. Ekeğinin sütünü vereceğiz ona. Böyle. Diğerleri de geliyor. Hayvan. İçeri alacağız. Birkaçı içeri, birkaçı orada. Aa, şuradan geliyorlar. Yukarıdan geliyorlar arkadaşlar şöyle.
Bir tane kaçırdı.
Evet değerli dostlar. Danaları hallettik. Ya yordular bayağı, ilaç yine de vurduk hepsine. Çekemedik, zıplıyorlar yerinden. Çekecek kimse yoktu. Böyle. Danayı da zar zor biberonla içirdik. Bir buçuk litre falan. Bu sene çok kötü ya, bu nedir? Anlamadım bu hayvanlarda ya. Allah sıkıntıydı hep. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Şöyle köyde böyle. <laughs> Şöyle çıkalım, çizmeleri yıkayalım. Küründe. Bizde kurun diyorlar, kürün diyorlar. <laughs> Bakın şöyle.
<laughs> Bu arada belim bayağı tutulmuş. Ay sıkıntı. Birkaç ilaç içtim falan, biraz iyi. Böyle yeşillik olduğum arkadaşlar, şu güzelliğe bakar mısınız? Şöyle olduğu zaman böyle kendimden geçiyorum. Evet değerli dostlar. Videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın. Ağustos'un on beşinde bir daha başvuracağız YouTube'a, biliyorsunuz biraz sıkıntı var. Gülen izler daim sevgi olsun. Beğenirseniz seviniriz. Beğenerek bizlere destek verirseniz daha güzel olur arkadaşlar. Beğenileri yapın yani orada izleyen dostlar.